Fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Arkadaşlar fonksiyonumuz birden fazla özellik gösteriyor. Çift dereceli köklü ifade olması yönüyle karekök içerisindeki ifadenin sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini dikkate almamız lazım. Logaritmik bir ifadenin tanımlılık koşulundan ötürü x'in sıfırdan büyük olduğunu söylememiz lazım. Rasyonel özellik göstermesi yönüyle de paydanın sıfır olmaması gerektiğini söylememiz lazım. Haydi bu üç şeyi birlikte konuşmaya başlayalım. Birincide arkadaşlar x kare eksi üç x eksi on bölü logaritma x sıfırdan büyük olmalı dedik. İkinci olarak x'in sıfırdan büyük olması durumunda logaritma tanımlı olur dedik. Üçüncü olarak da değerli arkadaşlar rasyonel fonksiyon olduğu için paydası sıfır olmasın dememiz gerekir dedik. Hemen şuraya baktığımız takdirde çarptığımızda eksi on, topladığımızda eksi üç edecek sayılar eksi beşe ikidirler. Buradan da x'e x gelir. X eksi beşten x eşittir beş buluruz. X artı ikiden x eşittir eksi iki buluruz. Paydayı sıfıra eşitlediğimiz takdirde de on üzeri sıfırdan x eşittir bir buluruz. Taban on olduğuna göre on üzeri sıfır bir ettiği için x'in bir olmaması gerektiğini vurgulayalım. Peki tanım e, kümesinde yer alan değerleri elde edebilmek için tabloyu hemen oluşturalım gençler. Baktığım zaman tablomda eksi iki yer almalı, bir olmalı, beş olmalı. Arkadaşlar şu şarttan dolayı ben bu sıfırın sol tarafını almak istemiyorum. Zaten orası bana tanımsızlık getirdiği için oraya hiç bulaşayım istemiyorum. Peki o halde kökümüz sadece bir ve beş olmuş olur. Bu arada birin arkadaşlar alınmaması gerektiğine, her türlü paydayı sıfır yaptığı için alınmaması gerektiğine dikkat etmemiz gerekiyor. O halde bunu açık alacağım. beş arkadaşlar bir sıkıntı oluşturmadığından bunu dahil alacağım. Hemen işaretimizi belirleme aşamasına geçelim. Değerli arkadaşlar rasyonel fonksiyonumuza baktığımız takdirde yukarıdaki ifadenin işareti artıdır. Gençler logaritmik ifade beşin sağında beş ve beşten büyük değerler için pozitif olacağı için artının artıya bölümünden artı olur. Buraya geldiğimizde eksi olur. Buraya geldiğimizde artı olur. Peki bizden ne isteniliyordu güzel insanlar? Bakıyoruz sıfırdan büyük olanlar isteniyordu. Demek ki biz şurayı ve burayı almalıyız. İşlemimiz bitti. O halde sıfır ile bir açık aralığı birleşim beş ile sonsuz kapalı aralığı mı? Hayır arkadaşlar, sonsuz hiçbir zaman dahil olmaz. beş dahildi. Doğru cevap cimbom olur. M sıfırdan büyük olmak üzere verilen bu ifadeye göre bu ifadenin değeri kaçtır denilmiş. Arkadaşlar biliyorsunuz tabanlar aynı olduğunda toplama işlemi çarpmaya dönüşürdü. O halde logaritma m tabanı Bakın bu iki ifade eşlenik olduğundan birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde elde edilir. Buradan devam ettiğimiz takdirde arkadaşlar kare kökü kaldırır, yedi gelir. on altı eksi yediden dokuz gelir. O halde logaritma m tabanda dokuz, o da eşittir üç elde edilir. Buradan da güzel insanlar logaritmayı kaldırdığımız takdirde m küp eşittir üçün karesi olur. Peki m'yi elde etmek için her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini alırsak ya da küp kökünü, buradan m eşittir üç üzeri iki bölü üç olarak buluruz. Arkadaşlar logaritmik bir ifadenin tabanına ve logaritması alınan kısmına aynı üssü ve aynı kökü uygulayabilirsiniz. Yani ben her iki tarafın burada n'inci kuvvetini alabileceğim gibi her iki tarafın n'inci dereceden kökünü de alabilirim. Değişen bir şey olmaz. O halde tabanlar aynı olsun diye buranın da karesini alayım, buranın da. Öyleyse bu ifade ne olur güzel insanlar? Logaritma üç tabanında m kare olur. Buradan yürüdüğüm takdirde artık tabanlar aynı olduğu için e, ifade çarpma dönüşmüş olduğundan m kare çarpı m kare çarpı karekök m gelir. Değerli insanlar buradan da m kare çarpı m'yi bir bölü iki diye yazarsak karekök m'yi logaritma üç üzeri m iki buçuk yani beş bölü iki olur. beş bölü ikiyi başa düşürdüğümüzde logaritma üç tabanında m olur. Arkadaşlar m'nin de üç üzeri iki bölü üç olduğunu biliyorduk. O halde beş bölü iki çarpı üst başa düşer. Oradan bir gelir, iki der gider. Netice itibariyle doğru cevabın C olduğunu elde ederiz. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Arkadaşlar üst başa düşerden bunu başa düşürelim. O takdirde üç olur. Yukarıda logaritma a tabanında C vardı. Alttaki ifadeyi de yukarı çıkartalım. Biliyorsunuz alttaki ifadenin yukarı çıkması işleminde taban ile logaritması alınan kısım yer değiştirir. O halde arkadaşlar C tabanında A, B buluruz. Devam ettiğimiz takdirde bu da B üzeri bir bölü üç olur. Başa düştüğü takdirde bu da arkadaşlar logaritma A tabanında B olarak elde edilir. Buradan işlemlere devam ettiğimizde C'lerin birbirlerini kısalttığını, ardından A tabanda A'nın bir getirdiğini ve burada A tabanında B kaldığını görürüz. Ortak paydayı uzatalım gençler. Logaritma A tabanda B. Bunlar gider, giden gider, kalan sağlar bizimdir. O halde doğru cevap D olur arkadaşlar. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayı değeri vardır denilmiş. Değerli arkadaşlar burada iç içe iki logaritmik ifade olduğu için her logaritmik ifadenin tanımlık şartını dikkate almalıyız. Yani önce en içte logaritmik ifademizin içerisinin sıfırdan büyük olması gerekir. Yani x eksi yedi sıfırdan büyük olmalıdır. Bir de en dıştaki logaritmik ifadenin tanımlı olması için onun içinde yer alan logaritma iki tabanda x eksi yedinin de sıfırdan büyük olması gerekir arkadaşlar. Haydi şimdi çözüm yapmaya başlayalım. Bu arada e, eşitsizlikli sorularda taban bileşik kesir karakterli ise eşitsizliğin yön değiştirmediğine, eğer taban sıfır ile bir arasında bir basit kesirse eşitsizliğin yön değiştirdiğine de dikkat edelim arkadaşlar. Burada eşitsizlik e, kaldırıldığında e, yön değişme işlemleri yaşanmayacak. Neden? üçte ikide bileşik kesir çünkü biliyorsunuz.
O halde başlıyorum. Önce arkadaşlar soruyu normal çözerek e, ilerleyelim. Logaritma üçü kaldırıyorum. O nedenle arkadaşlar logaritma üç kalktı. üç üzeri birden üç bulacağım. O halde logaritma iki tabanında x eksi yedi küçüktür üç diyeceğim arkadaşlar. Peki devam ettiğimiz takdirde buradan burada da arkadaşlar logaritma iki tabanındaki ifademizi kaldırdığımızda iki üzeri üç olacak. Yani oradan sekiz gelecek. X eksi yedi ikinin küpü sekiz olduğundan x küçük on beş olarak birinci eşitsizliğimizi tamamlamış olacağız. Arkadaşlar ikinci olarak tanımlık şartlarına geçiyorum. X eksi yedinin sıfırdan büyük olması gerekir demiştik. Hemen bunu uygulayalım isterseniz. Buradan x'in yediden büyük olması gerektiğine ulaşırız. Üçüncü olarak arkadaşlar en dıştaki logaritmik ifadenin tanımlı olması için onun içi olan logaritma iki tabanda x eksi yedinin sıfırdan büyük olması gerekirdi. Hemen bunu yapmaya başlıyorum. Burada da güzel insanlar iki üzeri sıfırdan bir gelir. Logaritma kalkar, eşitlik yön değiştirmez. yediyi diğer tarafa attığımızda ne olur güzel insanlar? X büyük sekiz olur. Şimdi x büyük yedi ile x büyük sekiz kesiştiğinde arkadaşlar x büyük sekiz olacaktır. Diğer tarafta da x on beşten küçük idi. O zaman aralığımızın kesişim kümesi on beş ile sekiz arası olacaktır. Bize bu arada kaç tam sayı değeri var deniliyor. Terim sayısına geçersek değerli arkadaşlar. Dahil olan ilk sayı dokuz, son sayı on dört. O halde on dört eksi dokuz artı bir, on dörtten sekiz çıkarsak altı oluyor. Aşağıda A, B, C değerleri verilmiştir. Buna göre A artı bir çarpı B artı bir çarpı C artı bir kaçtır deniliyor. Arkadaşlar burada parantez işlerinde logaritmik ifadelerde toplama işlemi yapabilmemiz için tabanların aynı olması gerekmesinden ötürü birlerin yerine aynı tabanda ilk ifadede iki tabanda iki yazalım. İkinci ifadede arkadaşlar altı tabanında altı yazalım. Ve üçüncü ifadede de değerli insanlar on iki tabanında on iki yazalım. Şimdi tekrar ilk ifadeye döndüğümüzde artık iki tabanda üç ile iki tabanda iki aynı tabanda toplama işlemi çarpmaya dönüştüğünden iki tabanda altı olarak bunu yazabiliriz arkadaşlar. Geldim ikinci ifadeye değerli insanlar. Burada da altı tabanda e, işlem çarpmaya dönüştüğünden iki kere altıdan on iki yazmalıyım. Son olarak on iki tabanında iki bölü üçte on ikiyi çarptığımda yirmi dört bölü üçten sekiz yazmalıyım on iki tabanında. Arkadaşlar altıların ve on ikilerin birbirini götürdüğünü, geri kalan ifadelerde iki tabanda sekizin de sekiz ikinin kübü olmasından ötürü üst başa düşerden üç olduğunu, doğru cevabın C olduğunu görürüm. Verilen eşitlikleri sağlayan A B C reel sayı değerleri için bu ifadenin değeri kaçtır denilmiş. Arkadaşlar payda işlemek için burayı A ile çarpacağım. Burayı da B ile çarpacağım. A ile çarptım on altı geldi. A ile çarptım A B geldi. A ile çarptım yedi A buldum. B ile çarptığım takdirde buradan yedi B C, buradan da B bulurum. Arkadaşlar burada ne yapsam diye düşündüğüm zaman yedilerin aynı olduğunu, eğer yedi A'yı götürürsem karşıma hem burayı A ile çarptığım zaman A B C çıkacak, bu ifadeye benzer şeyler bulabileceğimi görüyorum. O halde aşağıdaki eşitliği A ile çarptığım zaman yedi A ile yedi A gider. Burada sol tarafta on altı artı A B C artı yukarıdan da A B gelir.
Aşağı, arkadaşlar yedi a'lar gitti demiştik. Aşağıdan bir de ne geliyor değerli arkadaşlarım? A B geliyor. Bu A B'ler de gittiğinde A B C yerine eksi on altı yazabileceğimi görüyorum. Bakınız arkadaşlar burada A B C yerine eksi on altı yazarsam eksi iki kere eksi on altı eksi otuz iki artı otuz iki yani iki üzeri beş eder. Aşağıdaki sekizi de ikinin küpü diye düşünüp yukarı çıkarttığım takdirde iki üzeri eksi üç bulurum. Peki burada üst başa düşeri uyguladığım takdirde doğru cevabın eksi beş bölü üç olduğunu görürüm arkadaşlar. Verilen bu aralığa göre bu ifadeyi sağlayan x değeri kaçtır denilmiş arkadaşlar. O halde tabanlar aynı iken toplama işlemi çarpmaya dönüşeceğinden logaritma iki tabanında sinüs çarpı kosinüs ifadesini elde ederim buradan. Burada her iki tarafın karesini aldığım takdirde buradan kareler gittiği durumda üst başa düşer dersem iki elde ederim. Onu da diğer tarafa atarsam eksi iki olur. Logaritma kalkar taban eşitine kafa atar dediğim takdirde arkadaşlar buradan iki üzeri eksi iki bir bölü dört eder. Her iki tarafı iki ile çarpıp buradan yarım açıya ulaşmak istediğim durumda sinüs iki x eşittir bir bölü iki bulurum. Kimin sinüsü bir bölü ikidir sorusunu sorduğumda kendime otuz ve yüz elli olur. Arkadaşlar şu aralığa girecek şekilde bakınız iki x'i otuz alırsam x otuz bölü ikiden on beş olarak gidiyor. Ama iki x'i yüz elli aldığım takdirde yüz elli bölü iki yetmiş beş bu aralığa girmiyor. Demek ki iki x'i otuz almalıyım. Bu durumda iki x otuz ise x on beş olur arkadaşlar. Bize x değerini soruyor. Yani pi bölü altı arkadaşlar otuzdu ya. ikiye bölersek bunu ne yapar güzel insanlar? Pi bölü on iki olur. Doğru cevap Bursa olur arkadaşlar. Verilen ifadeye göre x nedir diyor. Arkadaşlar burada küp kök x'i x üzeri bir bölü üç yazıp başa aldığım takdirde logaritma üç tabanda x bölü üç olarak elde ederim. Devam ettiğim takdirde eksi iki tane logaritma üç tabanında x üzeri ne var arkadaşlar? Karekök var. Buradan da on altı bölü üç geliyor. Gençler burada bir parametre atarsak işlerimiz daha kolaylaşır gibi gözüküyor. O halde logaritma üç tabanında x'e a kare diyelim. Öyleyse arkadaşlar bu ifade a kare bölü üç olur. Devam ettiğimiz zaman a kare a diye çıkacaktır. O halde eksi iki a o da eşittir on altı bölü üç olur. Burada payda işlemek için üç ile işlem yaparsak ve işlemi de düzenlersek a kare eksi altı a eksi on altı eşittir sıfır buluruz. Burada çarpanları ayırma işlemi başlattığımız takdirde arkadaşlar buradan a'yı sekize eksi iki buluruz. Peki a dediğimiz ifade sekiz mi eksi iki mi? Baktığımız zaman arkadaşlar biz a kare dediğimiz için ikisi de olabilir gözüküyor. O halde hemen üç tabanında x'in Arkadaşlar sekiz olması ihtimaline göre bakalım. sekizin karesi yapar yani altmış dört. Buradan da arkadaşlar x'i çekersek üç üzeri altmış dört buluruz. Peki seçeneklerde x değeri kaçtır diye ifade edilmişti. Baktığımız zaman bu ifade dört, dört kere on altı altmış dört, doğru cevabın A olduğunu görüyoruz. Verilen bu bilgilere göre bu ifadenin değeri nedir denilmiş. Arkadaşlar burada gambersiz düğün olmaz, K'sız orantı olmaz. Hemen bir K yazalım buraya değerli arkadaşlar. O halde çapraz çarpım yaptığımız zaman logaritma x eşittir iki k'dan, sonra da logaritma kalkarsa x eşittir on üzeri iki k, y eşittir on üzeri üç k ve z eşittir on üzeri beş k buluruz arkadaşlar. Bunları yerine koyduğumuz zaman tabanlar aynı iken üstler toplanacağından iki k, üç k daha beş k, beş k da oradan geldiğinden on k. Arkadaşlar bin yirmi dört iki üzeri ondu. Her iki tarafın onuncu kuvvetlerini silecek olursak, yani onuncu dereceden kökünü aldık bir başka tabirle ya da bir bölü onuncu kuvvetini aldık. Değerli arkadaşlar buradan on üzeri k eşittir iki buluruz. Her iki tarafın on tabanda logaritmasını aldığımız durumda logaritma on tabanda iki k olarak elde ederiz. Peki y ile z'yi çarparak yaz diyor. Bakınız y ve z elimde. Bunları çarptığım takdirde buraya yerine yazarsam üstler toplanırdı. üç k, beş k, sekiz k yapar. O halde arkadaşlar logaritmik ifadeyle yolumuza devam edelim. sekiz k çarpı logaritma dört tabanında on elde ederiz. Değerli arkadaşlar burada k'yı da yerine yazdığımız takdirde logaritma on tabanında iki çarpı logaritma dört tabanında on. Buradan onlarımız gider. sekiz çarpı bir bölü ikiden dört bulur. Doğru cevabın C. Verilen ifadelere göre A'nın B türünden eşiti nedir denmiş. Arkadaşlar hemen logaritmik ifadelerimizi düzenleyelim. iki tabanında kırk sekizi on altı kere üçten iki üzeri dört çarpı üç o da eşittir A diye yazacağım. Arkadaşlar buradan üst başa düşerden dört artı logaritma iki tabanında üç o da eşittir A yazacağım. Benzer şekilde diğer ifademi de düzenlemeye başlayayım. üç, dokuz kere dört de oradan gelecek. Buradan arkadaşlar üstler başa düştüğü takdirde iki artı buradan da değerli arkadaşlarım iki tane logaritma üç tabanda iki eşittir B bulacağım. Değerli arkadaşlar bu ifadelere baktığımız zaman logaritma iki tabanda üç ile logaritma üç tabanda ikinin birbirlerine benzediklerini, biri diğerinin tersi olduğunu görüyoruz. Sorumuzun bizden istediğini birlikte ele alacak olursak A'nın B türünden ifadesi nedir deniliyor. O halde logaritma üç tabanda ikiyi tutup burada yerine yazalım. A'yı yalnız elde etmiş olalım arkadaşlar. Alttaki ifadeden logaritma üç tabanda iki ifadesini yalnız elde etmeye başlayalım arkadaşlar. Buradan B eksi iki bölü iki bulurum. Peki ben bunun tersini bulmak istiyordum ya. O halde iki tabanda üç dediğim ifade Amuda kaldırdığım zaman bu ifadeyi iki bölü b eksi iki olur. O halde bunu tutar yerine yazarsam yukarıdaki ifadede ne olur güzel insanlar? dört artı iki bölü b eksi iki eşittir a olur. E bizden zaten a'nın b türünden ifadesi istenmişti. Biz şu an onu yakaladık. Sadece bir düzenleme yapmamız gerekiyor. O halde arkadaşlar son hareketimizi yapalım. dört b, dört kere eksi iki eksi sekiz, iki ile topla eksi altı bölü b eksi iki buluruz. O halde doğru cevabımız bakalım arkadaşlar cimbom oluyor. Verilen ifadelere göre x nedir deniliyor. Hemen arkadaşlar çarpma toplamaya dönüşür diyelim. O halde logaritma x artı logaritma y o da eşittir dört yazabiliriz. Benzer şekilde bu ifadeyi de logaritma x, bakın üst başa düşeceği için iki tane logaritma y o da eşittir bir diye yazabiliriz. Arkadaşlar yok etme yöntemini uygulamak için yukarı iki ile çarpıyorum. O halde iki logaritma x, bir logaritma daha üç tane logaritma x olur. Devam ettiğim takdirde iki kere dört sekiz, bir de burada var dokuz eder. dokuzu üç ile sadeleştirdiğim takdirde logaritma x eşittir üç bulurum. Gençler buradan da logaritmayı kaldırdığım takdirde x eşittir onun küpü, yani x eşittir bin bulurum. Doğru cevap Denizli olur arkadaşlar. Bir marangoz uzunluğu dört metre olan bir merdiven yapmak istiyor. Bununla ilgili bazı bilgiler aşağıdaki gibidir. Merdivenin alt ve üst ayakları ellişer santimetre. Birinci basamaktan itibaren her bir basamak arası bu kadar metre olarak hesaplanıyor. En basamak numarası yapılacak merdiven kaç basamaklıdır denmiş. Arkadaşlar elli santim buradan, elli santim buradan, yüz santim. yüz santim bir metre. E o halde demek ki geriye kaldı üç metre. Peki şimdi devam edelim. Ne oluyor? Birinci basamaktan itibaren arkadaşlar şu mesafeyi bulmak için n yerine bir yazacakmışız. Yazdığımız takdirde ne olur? Logaritma bir yazarsak bir üç daha dört eder. bir yazdığımız takdirde burası da üç eder. Şimdi ikinci basamağın arkadaşlar şuradaki kalınlığını bulacağım. Yüksekliğini daha doğrusu. Logaritma devam ettiğim takdirde arkadaşlar iki verdiğim takdirde iki üç daha beş, iki verdiğim takdirde dört eder. Bu işe bu şekilde devam ettiğim takdirde arkadaşlar en son e, yani son basamağı vereceğim ama son basamağın hangisi olduğunu bilmediğim için n vererek ilerlemek istiyorum. Bu arada tabanlarımız üçmüş. Öyleyse arkadaşlar son olarak n'inci basamağı veririm. Yani n artı üç, n artı iki olur. Bunların alayının toplamı kaç olması gerekiyor? üç. Haydi başlayalım. O zaman arkadaşlar toplama işlemi çarpmaya dönüşmez mi? Tabii ki de. O halde ne olacak? beş bölü dört. Bakınız örüntüyü altı bölü beş gelecek falan falan. O halde n artı üç bölü n artı iki de sonuncu olacak. Bunların böyle sonuna kadar gittiklerini gidiyor, görüyorum. Eşittir üç diyorum. Logaritmayı kaldırıyorum. üç üzeri üç yirmi yedi yapar. Burada arkadaşlar n artı üç bölü üç kaldı. Peki devam ettiğim takdirde üç tane yirmi yedi ile seksen bir bulacağımı görüyorum. Buradan da yetmiş sekiz olur diyorum. Zaten n arkadaşlar son basamağın basamak numarasıydı. O halde merdiven yetmiş sekiz basamaklıdır.